Merhabalar, yeni bir Çepeçevre Yaşam programıyla birlikteyiz. Programımızda bu hafta üzücü bir konuyu ele alacağız. Geçtiğimiz günlerde Erzincan'a bağlı İliç ilçesi yakınlarındaki altın madeninde çok büyük bir felaket meydana geldi. Altın işletmesinin pasa yığınlarının yığıldığı tepe dinamit patlatmaları sonrası oluştuğu düşünülen bir toprak kayması ile milyonlarca ton pasa yığını aşağı derelere doğru aktı. Şu ana kadar resmi açıklamalara göre 9 işçi hala o pasa yığınlarının altında. Daha fazla sayıda işçinin o pasaların altında kaldığı iddia ediliyor ama resmi açıklama 9 işçi. Biz 10-11 yıl önce İliç'e gitmiş, OMA altın madeninin bulunduğu bölgeye ve İliç'te çekimler yapmıştık. Altın madeninin bulunduğu alana gittiğimizde uzak tepeden altın madenine baktığımızda o bölgede böylesi bir madenciliğin çok büyük bir tehlike, çok büyük bir risk olduğunu bizler çıplak gözle bir gazeteci olarak görmüştük. Çünkü bir dağın, eğimli bir dağın yamacına kurulmuş ve Fırat'ın ana kollarından Karasu'nun 200-300 metre, 400 metre uzağındaki bir maden işletmesinden bahsediyoruz.
Özer.
Efendim başkan.
Oraya kadar yürürüz ama burası çok şey, gazlı.
Valla biz alışmışızdır başkan ya.
Alışmışız ama dönemeyebiliriz.
Neden başkanım?
Çok şey, gaz çok. Koku.
Evet, sabahın altısındayız. İliç'te altın madenini tepeden gören bir yerdeyiz. Hemen sağımda kameranın görüş açısında olan yer baraj. Bu baraj, Karasu Nehri üzerinde yapılan bu baraj altın madenine yani bir kilometre ya var ya yok, kuş uçuşu daha kısadır belki. Karasu'nun hemen tepesinde altın madeni.
Şu görünen o yığılan şeyin arkası koca bir obruk.
300 metre. Orası maden çıkardığı yer zaten.
Evet.
Arka taraf onu görüyoruz zaten. O devam edecek aşağıya doğru sürekli oradan ileri genişleyerek aşağıya doğru inecek o. O şeyin çıkardığı altın madeni. Bak şeyde akım olmuş. Şimdi bak Özer yaklaştırabilirsen.
Nerede?
Bak burada yağmurdan sonra bak membranın siyah siyanürlü bölge var ya.
Ha. Ha.
Onun öteki tarafında bak boruların olduğu orada akım olmuş.
Beyaz olan yer.
Ha,
Beyaz.
Tamam mı?
beyaz.
Yağmur. Ha. Orada akım olmuş.
Şurası. Evet.
Ama nereye akmış? Lise öteki tarafa doğru akmış olabilir.
Zaten bu yüzeyde dikkat edersen hani yağmurda şeyler vardır. Akmalar ufak tefek olur ama dışında içindedir o yıkılma. O yeni serilmiş alan orası bayağı akmış.
Şimdi burası akmış. O alttaki beyaz ne başka?
Tabii orada bir akma. Membrandır o.
Membran. Şu üstteki toprak akıntısını diyorsun sen.
O tabii üstü toprak akmış orada bir yana. Öteki şey de yanındaki siyahlar da siyanürlü şeydir.
He.
Kayaçtır. O siyanürlenince öyle siyahlanır.
İliç'te bu madene karşı verilen mücadele sürecinde tanıdığımız iki ismi bugün programımızda konuk edeceğiz. Bir diğer isim de aslında bütün Türkiye'deki altın işletmecilerinin, altın madenciliğinin başlangıç süreci ve altın madenine karşı verilen mücadelenin de başlangıç süreci olan Bergama'dan olacak bir konuğumuz da. Bergama eski belediye başkanı Sefa Taşkın'ı da hem Bergama sürecinin bu altın madenciliğiyle ilgili başlangıç aşamasındaki yaşananları tekrar hatırlamak, hem de o süreçten günümüze İliç'e kadar gelen yaşanan olayları ve İliç'le Bergama arasındaki bağlantıyı kurması açısından kendisinin değerlendirmelerini de alıp bu programda sizlere aktarmaya çalışacağım.
Ben Nusret Timurlenk, jeoloji mühendisiyim. Erzincan İliç Dostal köyünde yaşıyorum. Altın madeninin karşısındayım. Bağıştaş bir barajının da yanındayım.
Hı hı.
Yıllarca buradaki çevre işleriyle uğraştık. Yapılan sökülen aksaklıkları yazdık, çizdik. Valiye, kaymakamlığa bildirdik. Pek sonuç alamadık. Daha sonra bizim bir çevre derneğimiz vardı. Ben orada ikinci yöneticiydim. Yani teknik olan kısımdan da ben sorumluydum. Daha sonra başta jandarma olmak üzere tehdit ettiler. Bu jandarma başçavuş İlker diye bir terbiyesiz.
İlk kuruluş şeyinde değil mi?
Sonra efendim,
İlk kuruluş madenin ilk faaliyete geçme sürecinde oluyor bu olaylar.
madenin ilk kuruluşu 2006 yıllarında filan başladılar.
Aha.
<clears throat> O zaman şey vardı, bu mangan madeni vardı ve bu mangan madenine ben 1984 yılında girdim. Yani dik kuyular vardı yaklaşık olarak 90 metre desen dereler filan. Oraya indim, orada işte şeyler vardı, pirolizit, baryum vardı.
Hı hı.
Ve bunlar uranyum açısından şeydir, şüpheli olaylardır.
Evet.
Yani pirolizit normal uranyum içerir, manganla beraber taşınan bir element olduğu için. Ama bu değerleri hiçbir şekilde öğrenemedik. Yalnız şunu tahmin ediyoruz ki buradan çıkan mangan içerisinde alt uranyum gizlenerek şeye götürüldü, yurt dışına.
Evet. Evet. Siz o
Buna ait bir kanıt bulabilir miyiz? Tabii kayalardan yine az çok yakalarsın ama yani cevherleşmenin ana olarak uranyumu bulunduran kısmıyla irtibat kurma şansımız ortadan kalktı.
evet. Siz orada hayvancılık yaptınız değil mi?
Sonra burada altın madeni olduğu söylendi.
Tamam.
Sonra altın madeni olduğu söylendi.
Oradaki malzemenin yani eğimli bir yer. Birlikte gitmiştik, o bölgeyi gezmiştik biliyorsun.
Evet, evet.
Eğimli bir yer. Bu malzeme zaten hani orada durmasıyla ilgili ciddi sorunlar olduğunu eleştirileri zaten yap.
Tabii tabii, yani iş direnci yok. Yani normal olarak iş direnci çok zayıf.
Evet. Evet. Yani çok tehlikeli de bir yer. Karasu'ya işte 350-400 metre falan. Şimdi
Tabii onlar zaten biliniyor. Onlar zaten
evet, bunların olacağı hani aşağı yukarı biliniyordu değil mi hocam?
hep mahkeme konusu oldu onlar.
Yani bu malzemenin bu kadar malzeme yığarsanız ve dinamitle patlatırsanız bir şekilde bu malzeme akabilir. Bu risk vardı her zaman.
Şimdi ben şöyle görüyorum Özer. Yani benim değerlendirmem, özür dileyim. Şimdi ben bundan 2-3 ay önce, hatta 4 ay önce madenin o tam patlama var ya, çamurun aktığı noktayla Bağıştaş yönünde bir fay olduğunu, bu fayın hani dereye aşağı akıyor ya çamur, o sabırlı fayıyla çakıştığını yazdım.
Evet. Evet.
Dedim ki bak buralar fay, hani sizin <laughs> haberiniz olsun.
Hmm.
Veya diyelim Kemaliye faylarını bugün Karacaca da anlattılar. Kemaliye fayları ve <coughs> arkada Yakuplu köyünün faylarını filan anlattık. Şimdi bunlar hemen hemen o Bağıştaş yönünden gelen fay ile sabırlı fayının tam kesişme noktasına bu malzemeyi yığmış.
Evet. Evet.
Bir ikincisi de şu. Şimdi buraya yığınca büyük ihtimalle munzur kireçtaşları kırıklı olduğu için yüzeyden gelen suyu tabana alıyorlar.
Hmm.
Bunların yığdığı malzeme de bir yerde buna baraj tıkayıcı gibi görev yapıyor.
Hmm. Hmm.
Daha fazla suyu kendine topluyor burası.
Hmm. Anladım.
Belirli bir iş dirence kadar yükseliyor ve gördüğüm kadarıyla yani bunların sulamasından çok Munzur tarafında su biriktirmeleri nedeniyle patlama hızlı oluyor.
Hmm. Anladım.
Yani yeraltı suyunu hapsetmişler. Önünü engellemişler. Burada sebeplerden bir tanesi Munzur kireç taşlarının kırıklı olması, bir diğeri de iki fayın kesişme noktası.
Söylediklerimiz hep çıktı.
Evet.
Anlatamadık. Şu anda İliç bir yas halinde. İnsanlar tepkili ama bu tepkiyi başta yapmalar lazımdı.
Evet. Kaç yıl oldu çalışmaya başlayalı Ali Bey?
Durum bu. Bura maden mi?
Evet.
20'ye yakın, 20 yıl yakın oldu.
20 yıl oldu.
Oldu.
Şu anda kaç işçi çalışıyor? 2000 üzerinde sanırım.
2500 ile 3000 arası taşeronlar araba, araba değişiyor. 5000'e de çıkabilir.
Herhalde İliç'teki en büyük iş sahası da orası değil mi? Maden.
Aşağı.
Öyle gibi görünüyor ama hayvancılık da var. Yani tulum peyniri de var.
Evet. Yani kent merkezinde daha çok böyle hani ben geldiğimde çok oldu gerçi hani 10 yıl oldu aşağı yukarı ama bir maden kasabası gibiydi İliç.
Evet evet, aynen öyle.
Yani o yelekler, fosfor yelekleri
Şimdi Özer Bey, şimdi ilk defa madenin kirli yüzünü gördüler. Yani öyle mi gördüler?
evet.
Yani buradaki halk bu kadar suskun olmasının sebebini ben anlayamadım.
Yani aslında İliç'te
Kimsenin ağzını bıçak açmıyor.
şu anda öyle mi? Hiç konuşmuyorlar mı?
Şu anda böyle.
Hı.
Yani bu fırtına öncesi bir sessizlik. Çünkü insanlar yakınlarını, kardeşlerini yitirdiler. Ve madenin hatası.
Evet.
Madenin hatası.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle yani orada o Pasa Dağı'nın akacağı belliydi. Söyleniyordu zaten.
Bir de yağmur yok, çamur yok. Bugün yağmur var mesela. Yağmur yok, çamur yok. Bir de yağmur olduğunu düşün.
Evet.
Vali gelmiş otelde yatıyor. İçişleri Bakanı gelmiş otelde yatıyor. Korumalar, o koruma içeride, o koruma dışarıda. Dışarıdan insanlar gelmişler, otelde yer bulamıyorlar. Koridorlarda oturuyorlar. Ya bu öyle olmaz Özer Bey. Bu dünya herhalde bize göre değil.
Evet. Yani 9 işçiden bahsediliyor. Daha fazla deniyor. Sizin bir var mı bilginiz?
Şimdi ben inanmıyorum ama şöyle bir durum var. 9 işçi de olabilir. Niye? Taşeron firmalar o çatlağı görmüşler.
Evet.
O ana firmaya rağmen ana firmaya res çekemezler. Ana firmaya rağmen bazı taşeron firmalar elemanlarını o bölgede çekmiş.
Evet. Evet.
Yani 9 kişi de olabilir. Onları bulma şansları mümkünatı yok. Neden yok? Çünkü milyonlarca ton toprak artı şeyi düşünün Özer Bey, ben biliyorsunuz yüksek maden mühendisiyim. Patosu düşünün. Patosu ot attığınızı düşünün. Ne oluyor? Saman, un oluyor.
Öğütülüyor. Evet.
O taşlar, o liç taşları hepsi kireç taşıdır.
Hı.
Demiri bile un yapar. Böyle akıyor, akarken böyle birbirini makine dişlisi gibi
Evet.
şey var. Yani bulma şansları yok yani.
Öğütül. Hı, anladım. Peki o yığının Karasu'ya ulaşma
Şu anda yağmur yağıyor, ulaşmıştır.
hı,
500 metre kadar durdu. Kendiliğinden durdu yani. Durdurma şansları yok. Binali Yıldırım ne diyor? Nebrem alıp durdurdu, alıp durduruyor diyor. Böyle bir saçmalık olur mu ya?
evet.
Sen onu neyle durduracaksın? <laughs> Ya bunu söyleyen adam mühendis, kendisi mühendistir biliyor musunuz?
Biliyorum. Ben geldiğimde sizinle de görüştük. Orada bir panel yapmıştık İliç'te ve hani o maden daha Faaliyetleri hani
Evet. Faaliyeti yeni başlarken evet. O, hatta o videoyu buldum mu ki paylaştım.
evet evet, gördüm gördüm. Şimdi maden bir taraftan da kapasite arttırıyor ama yani durduğu gibi de durmuyor. En son bir kapasite artışına gitmişti sanırım.
Şimdi şöyle bir durum var. Asıl madenin merkezine gelmediler. İliç ve Yakuplu köyü var.
Evet.
Asıl maden burada. Ama bunlarda şöyle bir şey var. Yani taktik var. Mesela tarlaya demiş ki ayrık otu, ya kıyıdan bana bir parça yer verir misin?
Hı hı.
O da demiş ki yani ya bir parça vereyim ne olacak? Bir ay sonra bakıyor ki tüm tarla ayrık otu oluşuyor.
Evet.
Bunlar kademe kademe geliyorlar. Basamak basamak geliyorlar. Mesela her gün burada 12 çeyrek geçe patlatma oluyor. Bu patlatma 4,5 şiddetinde yapay deprem oluşturuyor.
Evet.
Yani halkın buradan kaçmasını istiyorlar.
Hı. Boşaltmak alanı maden alanı olarak mı değerlendirmek istiyorlar?
Çocuklar tabii çünkü Ilıcı'nın altında da biliyorsunuz maden var. Ben ilk geldiğinizde de söylemiştim bunu. O madeni yedirmezler yani. Bunlar aslında madencilik yapmıyorlar. Bunlar için şimdi bana diyorlar ki bu maden kapanır mı? Hayır arkadaş, kapanmaz.
Hı
Şimdi bunu kapatabilmeleri için ruhsatı ellerinden almaları lazım.
hı.
Ruhsatı ellerinden alabilmeleri için de devlet ruhsatın parasını vermesi lazım. Çünkü yabancı şirket, Amerikan şirketi.
Tazminat ödemesi lazım.
Ödemesi lazım. Hayır, madenin şeyini de ödemesi lazım. Şöyle bir anlaşmaya imza atmış devlet. Yani çok büyük hata. Çıkmamış madenin rezervini bile ödemek zorunda.
Hı. Anladım. Nedir kentteki, şehirdeki durum ne şu anda? Gazeteciler var.
Çok aşırı bir sessizlik var. Ben hayatım boyunca Ilıc'ın böyle bir sessiz olduğunu görmedim. Ya ben bunu fırtına öncesi bir sessizliğe bağlıyorum.
Nasıl bir fırsat?
Yani bir şey patlak verecek ama ne verecek bilemiyorum. Yani çünkü halkın bu kadar sessiz olmasını ben anlam veremedim. Çünkü madenin ilk defa kirli yüzüyle karşılaştılar. Yani canları gitti halkın.
Evet.
Yani ben de dün bir şeye şahit oldum. Bir genç bir kadıncağızın deli koyun gibi caddenin ortasında kocasını aradığına şahit oldum. Aklını yitirmiş. Eşini arıyor.
İşçi yakını mıymış?
İşçi eşi.
İşçi eş. Hı.
Yani herkese şeyi soruyor, eşini soruyor.
Can pazarı var yani şu anda ilçede.
Can pazarı, evet. Ha, şu anda da oradakilerin hiçbirinden bırak canlı kurtarılmasını, bir parça şeyini bile bulmaları mümkünatı yoktur. Ama bunlar her şey beklenir. Giderler morgdan alırlar birkaç tane getirirler. Derler ki biz bunları çıkardık. İliç, Divriği, Hekimhan. Unutmayın. Kemaliye, Hekimhan. Buradaki olan madenler dünyanın hiçbir yerinde yoktur.
Çok maden var diyorsun. Hı.
Çok var. Yani vermiş ama bizim değil.
Peki bu madenin bu zararı hani çok da şey bir konumda Karasu'ya çok yakın. Ne öngörüyorsunuz ileride hani devam ederse bu çalışmaya maden buna rağmen?
Şimdi şöyle bir şey, kömür madeninde çalışanlar biliyorsunuz bir gün sigortası 2 gün yazılır.
Evet.
10, 12 günde, 10, 12 yılda emekli olurlar.
Hı hı.
Ama burada çalışanlar bir güne bir gün yazılıyor.
Hı.
Burada Boyalık Köyü var bilirsiniz. Belki duymuşsunuz Serdar Bey'in köyü.
Duydum, evet.
%80'i kanser oldu köylüler. Herkes hasta burada. Yani bizim söylediklerimizin hepsi çıktı. Yani aldıkları parayı ilaçlara şey yapıyorlar.
Gidiyor.
Buradan Küba'ya gidiyorlar. Küba'ya çare bulmak için Küba'ya gidiyorlar.
Evet. Evet.
Yani durum pek iç açıcı değil. İleride de yani zaten görünen köy kılavuz istemez. Ya her gün bu birinci şey değil ki bunların. Vukuatı değil ki. Ve bu adamlar vurdum duymaz oluyorlar. Mesela ben bir yerli şirket olarak ben bunu yapmış olsaydım, bu madenin sahibi olsaydım, böyle bir olay olmuş olsaydı ben et bir cezaevinde şiir yazardım.
Evet. Ama bunlar bir şey olmaz diyorsunuz.
Yani böyle bir durum, bunlara bir şey olmuyor. Çünkü bunlar 2 ay diyor ki tamam diyor, eksiklerin gider diyor. 2 ay sonra davullu zurnalı tekrar maden işletmeyi açıyorlar. Artı bunlar borsadan da kazanıyorlar biliyorsun.
Tabii biliyorum. Bir de ortakları da çok güçlü. Hani işte siyasi iktidarla Çalık Holding'in %20'si
Elbette yani bak Binali Yıldırım da biliyorsun bir açıklama yaptı. Nemram'ı alacak, şeyin önüne koyacak, burada gitmeyecek. Ya arkadaş dalga mı geçiyorsun, adam mı seçiyorsun sen?
öyle.
Ne diyorsun sen ya?
Halk bilmiyor tam jeomembran nedir, önlem alıyor falan da yani akan şeyin
Halk bu da ne olduğunu bilmez tabii ki. Yani ya bilmiyorsa suç mu halkı? Sen kendi halkına ne diye yalan söylüyorsun arkadaş?
tabii.
Sen mühendis adamsın.
Evet.
Bu tehlikeler buradaki jeolojik yapı olarak da siyanür bölgesi yapılmaya elverişli yer değil. Siyanür havuzlarının yapılacağı yer değil. Yani alan kısıtlı, maden bol, alan kısıtlı, siyanür havuzları yapacakları alanlar yamaçlı, eğimli, kireç ve kireç taşları olan bölge ki kireç taşını biliyorsun suyu fazla çeker.
Evet.
Yani tehlikeli bir bölge ve deprem kuşağının üstünde.
Hı hı.
Bu Malatya'dan gelen Arapgir, Kemaliye fay hattı İliç'te bitiyor.
Evet.
Burada tehlikeler bu daha buzdağının görünen yüzü daha çok olur. Yani bunu ne yapsalar baş edemezler. Olan kime olur? Zavallı işçilere olur. Zavallı esnafa, zavallı fakir insanlara olur. Onlar bir şekilde yine kendilerini düzlüğe çıkarırlar.
Şimdi ülkemiz bu siyanürlü altın madenciliği ile 1989 yılında karşılaştı. O zaman Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın bildirimiyle ve bir ilk olarak da Bergama'ya geldi. Bunlar çok uluslu şirketlerdi. İşte Alman, Amerikan, Avustralyalı ve Fransız şirketler. Ve siyanür kullanılarak topraktaki altını ayrıştırmayı ve bu madeni işletmeyi istediler. Ancak bizim çalışmalarımız ve incelemelerimiz sonucunda mühendis odaları olsun, üniversiteden gelen bilgilerle bu işin çok riskli olduğu, siyanürün dünyanın en tehlikeli zehirlerinden biri olduğu, üstelik onun yanı sıra toprakta bulunan, altın ayrıştıktan sonra toprakta kalan ağır metallerin, kadmiyum gibi, kurşun gibi toprakta kalan bu zehirlerin yeraltı sularına karışabileceği hem çevre hem de insanlar için çok önemli zararlar. Hatta bu işletme sırasında hatalar ve yanlışlıklar yapılırsa çok büyük çevre felaketlerine yol açabileceğini öğrendik, konuştuk, anlattık.
Evet.
Ve bu anlamda Bergama'da bu Türkiye'ye de yansıdı tabii. Bir çevre hareketi oluştu. Bu çevre hareketi birinci anlamda bilimsel bir yönü vardı. Bu madenciliği öğrendik. Nedir siyanür, altın, şu bu. Bunu halkın geniş kitleleri öğrendi. İkincisi, bu uyarılar yetkililer tarafından dinlenmediği için, gereği yerine getirilmediği için onları uyarmak ve bu madenin işletilmesini engellemek için geniş bir halk hareketi oluştu. Hem Bergama köylülerinden hem Türkiye'deki aydın insanların desteğiyle. Arkasından da yine bu uyarılar ve istemler yerine getirilmeyince, hatta göz ardı edilince hukuki bir süreç başladı. Ve bu hukuki sürece rağmen, bütün uyarılara rağmen ki 1996 yılında Danıştay 6. Dairesi'nin çok önemli bir kararı vardı.
Evet.
Siyanürlü altın madenciliğinin işletilmesinde çevreye onarılmaz zararlar verebileceği ve çok önemlisi <clears throat> işletilmesinde kamu yararı bulunmadığı Yüksek Mahkeme tarafından saptandı.
Kamu yararı yoktur. Evet.
Ancak buna rağmen devletin belirli kesimleri, çok uluslu şirketler ve bu mahkeme kararlarını aşmak, dolanmak anlamında çok büyük çabalar
Hı hı.
harcadılar ki bu süreç içinde halk hareketi devam etti. İnsanlar tepkilerini çeşitli yönlerle gösterdiler. Uçakla Kıbrıs'a gittiler, oradaki madenleri görmek için. Efendim trenle Ankara'ya gittiler. Efendim Boğaz Köprüsü'nde gösteriler yaptılar. Bergama'da mitingler yaptılar defalarca. Daha ne yapsınlar?
Ancak bütün bunlara rağmen mahkeme kararları uygulanmadı ve bu süreç içinde aç kapa, aç kapayla Bergama'daki maden bitti. Ancak sonra baktılar ki yakın yerlerde de altın madeni var. Dikili'de olsun, Havran'da olsun, onlardan taşıyarak, kamyonlarla taşıyarak Bergama'daki bu madeni çalıştırmaya devam ettiler. İşletmeyi çalışmaya devam ettiler. Atıklarını da bu atık barajına koydular.
Evet.
Baktılar ki bu atık barajı da yetmiyor.
Etmiyor.
Yanına bir tane daha yaptılar. Yani çevre mücadelesinde ve altın madenciliğinde insan sağlığından, çevre sağlığından daha önemli bir şey olamaz ki. Maddi yönden de kamu yararından başka bir şey istenemez ki. O zaman hem insan sağlığına uygun değil, hem kamu yararına uygun değil.
Evet.
Bu kimin yararına? Madeni işletenlerin yararına ve çok ilginç tabii ki bunlar çok uluslu şirketler ve kendilerine de hep bir işbirlikçi buldular.
Sanırım o. Evet. Evet. Biliyorum. Evet.
Şimdi biz bugün 3-4 gündür izliyoruz Erzincan'daki olayları ve oradaki olayları görünce sanki hani dejavu vardır, daha önceden görmüşsünüz gibi.
Hı hı. Hı
Bunların hepsini bakın 20-30 sene oldu, biz uyardık. Türkiye'deki geniş bilim çevreleri, gazeteciler, hukukçular hep bunları tartıştı.
hı.
Hani felaket geliyorum dedi. Felaket geliyorum dedi. Bugün biliyoruz ki, öğreniyoruz ya da duyuyoruz, Bergama'da, Türkiye'de şu anda 19 yerde siyanürlü altın madeni işletiliyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi siyanürlü altın madenciliği demek çok büyük risk demek. Yani siyanürlü altın çıkarmak demek, yani laboratuvarda, kapalı bir yerde insanların işte çok titiz önlemler alarak yapılacak bir işlemi açık havada, doğada yapmak gerek.
Evet.
Bunun onlarca örneği var. Onlarca örneği. Bunları hep uyardık. Bakın böyle bir işe girişmek son derece tehlikelidir. İnsanlara, doğaya zarar verebilir.
Hı hı.
Bu madeni işletmek isteyenler, ben onlara siyanürcü ahtapot diyorum. Her yerde kolları var.
Evet.
Değişik çok uluslu şirketler ve geldikleri her yerde de işbirlikçi buluyorlar. Çok açık bir şekilde.
Evet. Kitabınızın adı da zaten.
O siyanürcü ahtapot.
Evet.
Şimdi bir tanesi de Erzincan'da.
Hı hı.
Onların amacı, onlar para kazanmak istiyor. Altın almak istiyor. Çünkü siyanür çok ucuz. Siyanürün yanında şimdi sülfürik asit de kullanıyorlar. Sülfürik asit dediğimiz bizim bu zaç yağı. Allah korusun yani değmeyin. Değdiğiniz zaman parmağınızı eritir.
Evet. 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 Evet.
Şeyde. Bu kadar zehir, bu kadar zehiri açık havada kullanmak çok tehlikelidir. Şimdi bu konuda biliyoruz ki Bu işleticiler devletin bazı kademelerinde kendilerine şey de buluyorlar, ortam da buluyorlar.
Ortak da bulunuyor.
Çok para kazansınlar, çok para kazansınlar ve bu iş yapılsın diye sanki yeni öğreniyoruz.
Hı hı.
Dünyadaki altın miktarı da dünyadakinin binde biri kadarmış. Çok az bir miktarda, çok büyük bir rakam da değil.
Evet.
Bırakın toprağın altında zenginlikmiş, şöyleymiş, böyleymiş. Bu madenler, Türkiye'deki madenler, Bergama'dakiler dahil, derhal kapatılmalıdır. Derhal. Ve yeni yeni madenlere izin verilmemelidir.
Evet.
Bakın geçenlerde Bergama'da Madra Dağı'nda altın madenciliği işletilsin diye yine Türkiye'nin zengin şirketlerimizden biri, büyük şirketlerimizden biri Nurol'un aradığı, bakın bakanlık bunu ihale ediyor. O ihaleyi alıyor, işletilecek. Madra Dağı delik deşik olacak ve altında koskoca Bakırçay Ovası. Kim bilir Türkiye'nin daha nerelerinde var bu.
Evet.
Tekrar söylüyorum. Siyanürlü altın madenler, Türkiye'deki siyanürlü altın madenler derhal kapatılmalıdır.
Evet.
Ve yeni izin verilmemelidir. Bunun efendim yurt gerçekleriyle, şunlarla toprak altında zenginliğimiz orada olurken biz fakir bekçileri mi, böylesine safsatalarla alakası yoktur. Görevimizi biz yaptık. 30 sene önce herkesi uyardık.
Hı hı.
Türkiye'yi uyardık. Ha Türkiye'yi yönetmek iddiasında olanlar hem anlı şanlı adı Kıbrıs Fatihlerine çıkanlar bu işin önünü açtılar.
Evet.
Ha şimdi görün.
Evet. Maalesef.
Şimdi görün ki oradaki insanlarımız daha fazla zarar görmez. O nehir kirlenmez, Fırat Nehri.
Evet.
Bu global bir çevre felaketine dönmez. Yani bu kararları alanların cesareti, yani para kazanma arzusu, isteği, hayret.
Evet.
Hayret.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Bu haftaki Çepeçevre Yaşam programını Erzincan'a bağlı İliç ilçesi yakınlarındaki altın işletmesinde meydana gelen felaket üzerine yaptık. Programda konuşan İliçleri duydunuz. Bu maden aslında yıllardır o bölgede işletiliyor ve yıllardır aslında bu tür bir felakete yol açabileceğine dair çok ciddi bilimsel uyarılara rağmen işletilmeye devam ediyordu. Umarız şu anonsu yaptığımız süre içerisinde haber alınamayan, o pasanın altında kaldığı ileri sürülen 9 işçiye sağ salim ulaşırız. Umarım bu maden bir an önce kapatılır ve o bölgedeki bu felaket Türkiye'ye ve bölge aslında bölge açısından çok ciddi ekolojik felaketlere yol açabilecek bir kimyasal işletme, bir madende kapatılır. Ve aslında hem o bölgede yaşayan insanlar hem Türkiye bir anlamda rahat bir nefes alır. Biz İliç'i daha önceki yıllarda da takip etmiştik. Madenin ilk başladığı süreçte gidip Çekimler yapmıştık. Buna dair programımızda görüntüler de sizlere aktarmaya çalıştık. Önümüzdeki süreci de, İliç'teki önümüzdeki süreci de takip edip ÇEPEÇEVRE Yaşam olarak sizlere aktarmaya çalışacağız. Yeni bir ÇEPEÇEVRE Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.